Kardom ne haber? Kardoların kardosu.
İyi Arda, senden ne haber?
İyidir.
Arka plan değişik görüyorsun. Bugün farklı bir yerdeyim.
Oo. Neredesin bugün?
Öncelikle Künefenin diyarı Hatay'dan hepinize merhaba diliyorum.
Oo, Hatay'da ne yapıyorsun? Gördüm mangal falan yakmışsınız. Baya ortam güzel.
Mangal ortam için gelmedim. Ne için geldim? Grandland X için geldim.
Oo, Grandland X. Ne zaman izleyeceğiz? İnşallah montaj bitince diyorsun. Konumuz ne? Başlığı oku.
otuz yedi bin T L elektrikli araba olur mu?
Olur mu?
Olur herhalde, bilmiyorum. Yapıyor, yapmışlar ki yani haber yaptıklarına göre oluyor demek.
Bence olmaz. Elektrikli araba olmaz. Elektrikli motosiklet olur.
Aynen.
Çünkü şöyle oluyor.
Ama hani dört teker.
iki, iki bin, iki bin dolar.
Dört teker. iki bin dolar.
E niye A T, elektrikli A T V demiyoruz? dört de, o da dört teker. Niye elektrikli araba diyoruz?
İşte.
Direksiyonu var. Gidon yok, direksiyon var. Ha bu mu?
Ha, gidon yerine direksiyon koymuşlar.
<laughs>
Dört kişi diyor, direksiyon ortada bazılarında böyle.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Hatırlar mısın? Geçen sene bu haber yirmi bin lira diye başladı. Bu sene otuz yedi bin lira diye çıktı. Ama biz ne yapacağız?
A- Ama bu
Bu akşam son noktayı koyuyor muyuz bu konuya?
koyuyoruz abi.
Bundan sonra seneye şimdiden söyleyelim işte elli beş bin liraya otomobil gelecek haberlerini şimdiden durdurmaya var mısın? Varız!
elli beş bin lirayı elli beş bin lira biz durduramayız. Onun için kurun durması lazım. Umarım otuz yedi binin aşağısına duyarız.
otuz yedi bin liraya söyledikleri markayı biliyor musun?
Biliyorum, ben araştırdım bayağı. Sen de araştırmışsındır.
Ben araştırdım.
Yani
Ben, ben o arabayı geçen seneden beri araştırıyorum. Ah işte bu.
ben ben bunu bu sene gördüm. Yazdım Google'a Changli. Bir site geldi c n changli nokta com diye. Bir girdim, arabaların fotoğrafları tıklıyorsun. Tık seni nereye yönlendiriyor? Alibaba'ya yönlendiriyor. Yani herkes alır.
Ha. Şimdi bu Changli şey gibi olmuş. Street, Street Fighter oynadın mı sen bilirsin. Chun-Li vardı orada bir tane.
Chun-Li'yi biliyorum, evet.
Ha işte Changli. Onun abisi bu. J on. Aynı zamanda Peugeot J dokuzun abisi. J on. Neyse o bahsi geçen otuz yedi bin liralık arkadaş bu. Şöyle detaylandırıyorum sana fazla takılmadan.
Ya abi ya araba.
Önce bir fotoğraflarını göstereyim.
Aynen.
Herkes görsün. Böyle üç renk de var maşallah. Şöyle direksiyon ortada.
Plastik mi acaba bu komple?
İki kişilik.
Dört kişilik falan diyorlar ama hani direksiyon ortada, ortaya oturdun mu yanına sağına soluna kimse oturamaz herhalde.
Oturamaz abi işte. dört kişilik o sonra üç kişilik diye evrilmeye başlamış. üç kişilik diye geçiyor şu an e, bütün kaynaklarda.
Ya da böyle kullanacaksın arabayı.
Bu arada araştırmalarımın sonunda senin de dediğin gibi karşıma Ali Baba çıktı ve fiyatı görüyorsun. Bu araba neymiş? on beş bin liradan on yedi bin sekiz yüz lira gibi bir şeye alınabiliyormuş. E ne gelecek bunun üstüne?
Yani işte bu navlun mavlun da yoktur bunun üstünde. Onlar da eklendi mi? İşte otuz yedi bin öyle oluyor herhalde.
otuz yedi bin öyle bayi karı falan filan gümrükleme cart curt derken on yedi bin liralık araba otuz yedi bin lira oluyor. Bu mudur yani?
Evet bence.
Araba dedikleri bu. Şimdi sana geçen seneki efsaneyi göstereyim mi?
İşte
Ta ta.
göster.
İşte geçen seneki yirmi bin liralık da buydu. Bu bana şeyi hatırlattı. Hint minibüsleri vardır ya böyle rengarenk.
Aynen. Onlar böyle şey değil mi? Motosikletle geliyorlar onlar. Ön, önünde tek tekerlek var. Motosikletle geliyor.
E, şey onlar pat pat neydi onların adı ya? Tuk tuk. Tayland'da var onlarda.
Hintçem ben bilmediğim için oraları.
Ha, tuk tuk tuk.
Sen bilirsin.
Bak önde demirler falan var böyle kaza anında ağız burun kırmalık.
Aerodinamiği görüyor musun yalnız, böyle böyle bir yukarıya var.
Ya.
Böyle C D değeri otuz yedi.
Tabii canım, neler hesapladılar. Bunu kaç mühendis kör oldu bunu yaparken sen biliyor musun?
Sürtünme katsayısı.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Türk halkı bu arabada en çok neyi sevmiştir sence? Aa, süren doldu.
Neyi sevmiştir?
Deli mavi xenonlar var abi. Deli mavi ya.
Ha, doğru. Hiç dikkatimi çekmedi.
Ya işte bunu atladın. İşin goy goy bir tarafa. Şimdi bu bahsettiğimiz araba şu an gördüğümüz ilk gelen model, yani geçen sene yirmi bin lira olan model otuz beş kilometre hıza kadar çıkıyor. Sonra J on diye getirdikleri modelde kırk beş kilometre hıza çıkıyor.
Yeter.
elli kilometrede menzilleri var bu. Yani şimdi buna araba denmez. Bu bildiğin dört tekerlekli motosiklet.
İstanbul'da Kadıköy'e gitsen sen sadece git gel biter herhalde.
Yani bir de trafiği düşünürsen bitersin abi. Aka Akasya, neredesin?
Aynen, aynen.
Akasya'dayım, şarj edip geliyorum <laughs> falan diye böyle Kadıköy'e giderken.
Bunun bir artısı vardır ama Powerbank'te şarj edersin.
Powerbank'i nerede şarj edeceğiz ya? Ne olabilir ki bunda? Vay arkadaş vay. Kaç
Ya işte konteyner fiyatlarına baktın mı? Bunu getirsen bir konteynerde yirmi tane getirirsin bundan dokuz bin on bin dolar. Ürün başına beş yüz dolar koydun mu vergisi vergisi otuz yedi bin liraya gelir işte.
toplu alımda iskonto da var.
Tabii.
Bu marka bir de böyle bir şey yapmış.
Aha. Oo.
Ya Mini Cooper değil.
Mini Cooper sevenler kendi kendi Mini Cooper'ın yanına bir tane de bundan severler.
Mini Mini Cooper bu.
Koyalım.
Şimdi ismi çakma olacak ya, Mini Cooper. Daha dur. Bak bu araba kaç paraymış?
İnekler şirketi.
otuz bir bin lira, otuz bin lira. Bak bu şimdi biraz modelli ya. Yükseldi bunun şeyi böyle şekil şemali var ya bunun.
Hı hı.
Renkleri falan da var.
Tasarım var bunda.
Ama içi nasıl?
Oha içi abi.
Aha bildiğin Mini Cooper.
Vallahi Mini Cooper.
Efsane.
Direksiyon solda bir de bak. Direksiyon solda. O çemberi de koymuşlar.
Evet, bu dört kişilik abi. dört kişilik. Bak vites falan var, el freni var. Bir şey söyleyeceğim. Buradaki detayı görebiliyor musun?
Senin çok sevdiğin bir detay.
Ya işte nasıl yakaladı benim kardom.
T-Roc'ta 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 üzülmüştün.
<laughs> Ya ben bunu alırım abiciğim.
Bunda var. Alınır bu. Sen bunu alırsın bence.
Ben bunu alırım. Ben bunu alır biner gezerim. Yalnız şunu sevmedim.
Ne var?
E, içteki kırmızı detayları sevmedim.
Tabla var burada arkadaşlar.
Onlar da pembe olmalı.
Vay. Ben bunu görmemiştim bak.
Gençlerin gözdesi. Çinli gençlerin gözdesi. Gerçekten goygoyluk bu konu.
Evet.
Bak şimdi bu arabada yirmi altı bin lira. Ama en azından Range'e biniyorum derim. O zaman şimdi hazır mısın? Pick-up sevenleri unutmadık.
Hazırım.
Explorer'la karşınızdayız işte.
İşte.
Nasıl makina?
Tüh.
Ama bunun bir güzel özelliği var.
Adamlar yapmış abi.
Bu da yirmi sekiz bin lira. Bu pick-up olduğu için biraz pahalı.
Hı.
Çünkü bunda damper var abi. Damper olduğu için ekstra pahalı tabii.
Hafriyat taşınır.
Bu arada ben bunlarla dalga geçmiyorum. Bunlar e, eski Suzuki minibüsler vardır. Hatırlarsın, bilirsin böyle. O arabayla ben bayağı bir vakit geçirdim. Çok keyifli arabalardı. sekiz yüz motorlar falan vardı onlarda.
Ya abi o zamanki imkanlarla bu zamanki imkanlar arasında fark var.
Sss.
Şimdi bu bunları bize öne sürerek insanların aklı dalga geçiyorlar zaten. Bizim burada biraz hafif goy goy yapmamız da yanlış anlaşılmaması lazım bence.
Evet. Evet, yanlış anlaşılmayacak çünkü otuz yedi bin liraya araba diye lanse ettikleri şey küçücük bir elektrik motoru, bin bin beş yüz watt elektrik motoru olan bir elektrikli bisiklet diyeyim ben.
Aynen.
Biz bunları yaparız. Bizde bunu yapabilecek kabiliyette adamlar yok mu?
Türkiye'de yok da değil hani.
Ha?
Türkiye'de var yok da değil yani bunlar şimdi hani.
Heh, işte şimdi oradaki o başlık tıklatma olayına geliyoruz. Bunların aslında hepsi Türkiye'de var. Yıllardır bu arabalar bizde satılıyor.
Ne?
Bunları niye ısıtıp yeniden böyle yok şöyle elektrikli arabalar geliyor, böyle elektrikli arabalar geliyor diye konuşuyorsun?
Ne? Ya işte
Kralın K R otuz yedisi.
doksan bin civarında malum sarı sitede milyon tane bulunabiliyor. Herkes tanır. Ki ben bu arabayı bir şey söyleyeyim mi? Hollanda'da da gördüm.
Kısa ulaşım için tercih edilir yani bunlar. Niye tercih edilmesin?
Tercih, ya işte şunu da tekrar söyleyelim. Biz burada dalga geçmiyoruz. Biz burada şununla dalga geçiyoruz. Bu haberin her sene yirmi bin liraya araba, otuz yedi bin liraya araba. Ya otuz yedi bin liraya bu arada güzel arabalar var. Git bir Brodway al. Brodway otuz yedi bin liraya bulunur zaten abi. Ben niye alayım ki o dört tekerlekli bisikleti yani?
Hı hı.
Kaç aldın bunu abi ya?
Ha, abi bunu otuz milyara aldım.
Maşallah uçak mı almışsın ya?
Ya otuz milyar Brodway. Brodway. Brodway.
Ya biraz da tıklanma uğruna oluyor bu haberlere zaten hani kaldı ki çok da tepki aldı yani hani bunlar Türkiye'ye gelmez, standartlara uygun değil, otomobil olarak getiremezsin ki motosiklet olarak getirirsen de kimse almaz bunu.
Evet. Diğer modele geçiyorum. Regal Raptor.
Bunu ben de görmüştüm, bunu görmüştüm.
Bu altmış bin civarında bulunuyor.
Bunlarda klima milima, soğutma, ısıtma, soğutma falan da var bunlarda galiba.
Bunların bir de e, direksiyonlu modelleri elli beş altmış bin lira. Bir de e, gidonlu modeli var.
Hı hı.
Yani direksiyon yok, gidon var.
Hı hı.
Onlar elli bin liradan başlıyor. Aynı aynı model. Bir de bunların kargo versiyonları var.
Yurt içi kargo taşıyor zaten böyle şeylere, benzer şeylere taşıyor yurt içi kargo.
Falan filan.
Ben gördüm geçen de.
Evet evet. Bunlar var abi. Bunlar yıllardır elli bin lira bu araba. Bu kadar reklamı yapılmadı bu arabanın. Yuki Hector var.
Aynen.
Tasarım olarak da başarılı denilebilecek durumda. Kampanyalı fiyatı doksan altı bin liraya, şu an sıfırı var. Gayet bir araba gibi. Her şey.
Dijital kadran var ha.
Dijital kadranı var.
Hayalet gösterge. Hayalet gösterge.
Arka cam açılır. Evet ve herkesin tanıdığı Ami.
Aa işte. Citroen Ami.
Ne diye bunu tanıttılar bize? Ne diye bekledik? altı bin euroluk araba.
Bir de on altı yaşından küçükler kullanabilecek. Sanki on altı yaşındakiler alacak bunu direkt.
La geri dönüştürülmüş plastikten. Tamam, çok başarılı. Şu an bu yedi bin euroya satılıyor bu arada. O zaman haber çıktığında altı bin euroydu. Ki ben o zaman almayı düşündüğümde ilk haberi çıktığında altı bin euroydu. altı bin euroyu o zaman euro on liraydı. altmış bin liraya geliyordu. Böyle şehir içi bir araba için çok idealdi. Şu anki yaklaşık fiyatı yüz altmış bin lira. Ki satışta değil.
Bunları offroad mofroad lastikle takıp bir yerde çıkardılar ettiler falan. Bayağı değişik değişik şeyler de yaptılar bunlarla. Çok amaçlı bir araba bence ve güzel araba yani.
Ama bak bu olur. Bu olur dediğin araba zaten yüz altmış bin lira oluyor. Anlatabiliyor muyum? otuz yedi bin lira değil abi.
Aynen öyle.
otuz yedi bin lira olan araba değil. Bu biraz araba. Bunun da teknik bilgilerine baktığın zaman Citroen Ami'nin dört yüz seksen beş kilo, beş nokta beş kilowatt batarya var. sekiz beygir gücü var. beş saat gibi bir şeyde şarj oluyor. yetmiş beş kilometre menzili var. elli kilometre de hızı var maksimumda. Ha, bu arada bunu İstanbul için ideal diyorlar. Lansman böyle. Tünele giremiyorsun.
Hı hı.
Avrasya'yı kullanamıyorsun. Köprüyü kullanamıyorsun. Otoyola çıkamıyorsun. İstanbul içi.
Nereye gideceksin? Ha şimdi yani şeylerden mi gideceksin?
Gerçekten İstanbul içi. <laughs> Caddeden Kadıköy'e.
Ee, Gazi Osman Paşa'dan Beşiktaş'a gideceksin. Aralardan geçeyim gideyim. Oradan tünele girmeden Haliç'ten gideyim falan.
E, yokuş e, ne kadar eğimi kaldırabilecek?
Neden uzuyor yol öyle?
Ki bu bu aralarında hani yurt dışında kabul görmüş ve bayağı satılan, adetli satılan bir elektrikli araba.
Yani bilmiyorum. Hı hı.
Diğerine geldiğimiz zaman e, şu an kiralanan scooterlar var ya, böyle bir sürü marka var. Zart zurt diye.
Aynen.
Abi yokuş çıkamıyorsun.
Bin bin.
Yokuş çıkamadığın biliyorsun yani on sekiz yirmi kilometre hız yapan şeyler, yokuş çıkamıyorsun. Scooter bunlar yani. Her sene bık, bıktırdı. Artık o kadar isyan ettim ki gerçekten Dalga geçmek gibi. Ya maksat otuz yedi bin liraya araba bulmaksa bulunur. Dert o değil. Ama otuz yedi bin liraya sıfır araba diye böyle bir başlıklar böyle üç beş gün dönüyor.
Aynen öyle.
Ondan sonra tıkla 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 haberin detaylarına giriyorsun bu. Ha bu arada bu var. Bunu da
Ben bunu çok beğeniyorum bu arada. Bunu da Türkiye distribütörlüğünü aldılar galiba.
kesinlikle.
Bir başka büyük bir aracı geldi bunun. Bir de bu geliyor. Bence çok güzel bir araba.
Bunda şöyle bir durum var. Bunu e, Konya'dan bir arkadaşım fotoğraf attı bana. Yollara koymuşlar tabela gibi. Hani insanların gözü alışsın diye üçer beşer bir yerlere serpiştirmişler.
Hı.
Şu an satışı yok. E, gelecek diye bir şeyler söyleniyor.
Hı hı. Daha yok.
Tamamen yok.
Kişiselleştirilebilir.
E, üç D yazıcıyla yapılmış.
Do- Kompozit malzeme. Ha, doğru, doğru.
üç D yazıcıyla yapılan araç. Bence Ami'den çok daha başarılı görünüyor tip olarak.
Yani tasarım var. Şimdi Ami'de çok fazla şey detayı var. Hani ne o? Hani kompozit malzeme kullanılır, geri dönüştürülebilir, ön arkası aynı. Bunları lanse ettiler. Bu başka biraz.
Ama ben ikisini yan yana koysam aynı fiyat olsa bunu tercih ederim.
Ha, bunun için şey okudum.
Tabii e, şimdi Yoya'nın da teknik verilerine gelelim. dört yüz elli kilo, on kilowatt bataryası var.
Hı hı.
yüz elli kilometre menzili var. Çok iyi. Yani Ami'nin iki katı baktığın zaman ki zaten bataryası da iki katı.
Aynen.
E, yirmi beygir motoru var. sekiz beygire yirmi beygir. otuzdan yüzde seksene iki yüz kırk dakikada doluyor. Ama gel gelelim bunun yurt dışı fiyatı on iki bin euro. Yani Ami'nin iki, iki katı.
Ya abi burada bence aynen öyle.
İşte bu arabanın
Ama tercih edilir mi? Bilmiyorum.
P S A Grup, Citroen bu isim güzel geliyor değil mi kulağa? O yüzden tercih edilebilir ama bu da yaklaşık iki katı fiyata geliyor.
Hı hı.
E şimdi yüz altmışın iki katı dersek <laughs> üç yüz yirmi bin lira da kimse böyle bir arabaya vermez. Ya da bilemedin iki yüz elli olsun yine vermezler. iki yüz olsun yine verilmez. <laughs> Baktığın zaman yani iki yüz bin lira.
Bu arada bence Ami'yi güncelleyecekler yani iki sene içinde onun yani upgrade edilecek bence ona.
Bu arada bak ne buldum. Toyota'nın C Plus Pet diye bir modeli var. Aynı şekilde.
Hı hı.
Bu arada bunları biz hepimiz aşinayız biliyorsun değil mi? Bu arabayı hatırladın mı?
Aynen.
Ya.
Yani herkes testini çekti bu arabanın. Her yerde gördük. Yolda bile gördüm yani kaç kere.
İnanılmaz bir ses var içinde. Ratatatatatatat diye böyle eski triportörler gibi bir sesi var.
Yüzlük. Motosiklet yok, motoru yok mu içinde zaten bunun?
Tabii tabii motosiklet motoru var. Biz bunu biliyoruz ama bundan yirmi bin liradan mı on dokuz bin liradan mı ne satıldı geldi?
Aynen.
Çift zamanlı mı tek zamanlı mı bir motoru vardı bunun. Bilmiyorum şimdi detaylarını hatırlamıyorum da.
Aynen. Çift. Ben çift zaman diye biliyorum ben de. Koy buna bir elektrik motoru. Aa, bitsin gitsin işte.
Ha, yani ne kandırıyorsunuz birbirinizi ki daha ucuza gelir. <laughs> Evet işte bu işin ne diyeyim sana, e, amiral gemisi mi diyeyim bir şey diyeyim. Wuling Hong Guang. İsmini sen söylersin. Sen gittin ta Çinlere gittin sen ya.
Boş.
Ben seni Çin, Çinlere kadar gönderdim.
<laughs> Ben gittiğimden beri bu teknoloji çok gelişmiş yalnız.
Bu gerçekten araba gibi duruyor.
Zaten şeye benzemiyor mu? Daihatsu'nun Daihatsu'nun materyasına benziyor zaten.
Evet. Materia'dan biraz daha dar tabii haliyle. Yine fiyatlar altmış sekiz bin civarında Alibaba fiyatları.
Tabii canım. Hı hı.
Ama tasarımlar biliyorsun müthiş. Renkler böyle pastel tonlar. Böyle işte çok kurumsallar.
Kurumsal duruyor.
Bu arada kabrio versiyonuna bayıldım. Şöyle bir bayağı güzel.
Baya güzel.
Bu araba iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir senesinde beş yüz bin adet satmış. beş yüz bin adet.
Vay be.
Ama daha Avrupa pazarında yok. Ama şöyle bir makineye binersin. Niye binersin?
Ne?
Bir havası var böyle güzel bir yere park ettiğinde tercihmiş gibi duruyor. Zorunluluk gibi değil. Yani ben bunun tasarımına bayıldım diyebilirim.
Çok güzel.
Şimdi bunun tekniklerine baktığım zaman yirmi sekiz kilowatt bir batarya var bunda. Ki çok başarılı.
Nereden baksan otuz beş beygir falan yapıyor.
Bu araçta ilginç olan ne biliyor musun? Bu aracın giriş seviyesi dört bin beş yüz dolardan başlıyor, sekiz bin beş yüz dolara kadar çıkıyor. Ama bu aracın diğerlerine göre, hani dedim ya sana amiral pozisyonda diye.
Hı hı.
Bence, ben bunu araştırmalarımdan söylemiyorum. Sadece beş yüz bin adet satılmışlığından söylüyorum. yirmi sekiz kilowatt bir bataryaya sahip, otuz üç beygir.
Hı hı.
yüz kilometrede dokuz nokta iki kilowatt yakıyor. Yani yaklaşık üç yüz kilometre menzili var bu arabanın. Bak ben buna araba derim. Buna niye araba derim? Bir, Ami'den ucuz. E, Yoyo'dan ucuz olacağı kesin.
Hı hı.
Çünkü liste fiyatı var en azından. Tasarım olarak çok başarılı bence. Yani benim elektrikli, şehir içi böyle bir araba dediğimde benim aklıma bu geliyor. İçine bakar mısın şu?
İdeal. Olması gerektiği gibi ne fazla ne az bence. Her şey elinin altında.
Abi böyle kemerle çekmiyorsun kapı, kapısını falan. Ami'deki gibi.
Aynen.
Bayağı böyle kapı kolları var. Düğmeleri var, klima, elektrikli cam var bu arada.
Hı hı.
Çok ilginç. Yani böyle bir arabadan bahsederken
Eder bence ya. Ve bu bile Alibaba'da satılıyor yani.
bu eder. otuz yedi bin lira elektrikli araba olur mu sorusunu sana tekrar soruyorum.
Olmaz. Bu kadar konuştuk. Araba olmaz. Olursa altmış olur, yetmiş olur, seksen olur.
Araba olmaz.
otuz yedi bine olmaz.
Peki bizdeki elektrikli arabalarla ilgili bir şeyler konuşmuştuk seninle, hatırlıyor musun? Bir data çıkartmıştık.
Hı hı.
Şimdi bizde elektrikli araba gözüyle görülmeyen ama aslında elektrikli araba olan twizy var değil mi başlangıç?
Hı hı.
Şu an fiyatı iki yüz on beş bin lira ikinci el fiyatı.
Aynen.
Bak ara, biraz araba deyince iki yüz on beş bin liraya geldik.
Hı hı.
Bir altında Ami var yüz altmış bin lira tahmini fiyat.
Evet.
Onun üstünde e, Fluence'in de iki bin.
yüz yirmi kilometre menzilli bataryaları değiştirilip bayağı rezil oldular yani orada.
Heh, batarya kirası falan veriliyordu değil mi bir de onlara? O araba iki yüz elli bin lira, iki yüz elli bin lira şu anda.
Aynen öyle.
İlk elektrikli sevilen araçlardan bir tanesi Zoe. iki yüz yetmiş bin liradan başlıyor yine batarya kiralı olanları.
Hı hı.
Bataryası kendinin olanlar daha büyük para. Ondan sonra işte bunlar bunlar hep ikinci el yani.
Güncelinin fiyatını söyle abi. Günceli beş yüz elli beş yüz yetmiş bin lira.
Hani şu an alınabilecek fiyatlara bakıyorum.
Ha.
Hani bu otuz yedi bin lira ya.
Hı
Yakınlara bakıyorum alınabilecek şey. Siz sıfırlarına zaten bakma. En yakın yine Smart var, üç yüz bin liradan başlıyor ikinci elde. E, B M W i üçe geliyoruz dört yüz elli bin lira.
hı.
E, sonra iş uzuyor gidiyor, dört yüz elli bin liralara geldik. Ne elektrikli araba. Bir de şunu konuşmak istiyorum çok kısa. Elektrikli araba artık ekonomik araba değil. Zaten hani bu son zamlarla beraber neredeyse yetmiş beş kuruşa falan tekabül ediyor onların da yakıtı yani.
Aynen öyle. Bu hızlı şarjlarla.
Yani şimdi insanlar doğa dostuyum falan filan diye araba alıyorlar ama elektrikli araba alanlar aslında doğa dostu değil. Bildiğiniz termik santrallerde kömürle üretim daha fazla yapıyor.
Yani.
Yani bu heh, aynen öyle.
Arkasına jeneratör koy daha iyi araba.
Yine fosil yakıt kullan yani. Eldeki petrol rezervlerinin elli sene kaynaklı kaldığı işte yeni bir kaynak yaratma adına e, neye çıkarttılar? İşte elektrikli araba. İşte insanlar ne dedi? on kuruşla gezeceksiniz kilometrede dediler. E, o zamanki otuz beş kuruş falan yakıyorduk biz. Şu an ne oldu? İşte bir liraya yetmiş beş kuruş falan oldu.
Hı hı. İnsanlar inanmasın bunlara yani. Hemen böyle yok haberleri tıklayalım orada burada paylaştı yani.
Bu arada şeyden de bahsedelim. Bu arabaların da motorlu taşıtlar vergisi var biliyorsun değil mi? Elektrikli olmasına rağmen.
Tabii var.
Bu da iki yüz otuz Tabii tabii iki yüz otuz liradan başlıyor.
En son zam da geldi bildiğim kadarıyla.
En basit elektrikli arabanın motorlu taşıt vergisi iki yüz otuz liradan başlıyor.
Hı hı.
Taycanlar falan var ya on, on iki bin liraya kadar da gidiyor.
Hı hı.
Gördüğün gibi hem ÖTV'si var hem motorlu taşıtlar vergisi var.
Hem evet.
Çok avantajı kalmadı yani baktığın zaman.
Kal ya işte s- ya arabanın yürütme maliyeti artıyor şimdi. Sen evde şarj ediyorsun. on bir kilowattla şarj ediyorsun. İşte kaç kilowatt? yirmi sekiz kilowatt olsa bilmem kaç lira elektrik parası gelecek. Bunu gitsen yolda şarj etmeye kalksan e-şarjla onunla bununla işte.
Tabii tabii tabii.
Abi acil bir işin oluyor. İnsanlar yapıyor yani bunları. Herkes konuşuyor. Biz daha konuşmadık. Tesla geliyor ya Türkiye'ye.
Evet.
Bu iş Tesla'nın bence Türkiye gelişiyle Türkiye'de bir tık daha ileriye atılacak.
Şşt, bana bak. Orada abone olmayanlarınız var. Abone olun.
Bak ona çok üzülüyorum. Bak son video kaç izlenmiş? yedi bin beş yüzdü sabah baktığımda, yedi bin yedi yüzdü belki de. Yani bin yedi yüz abone var. Abi yani beğenmiyor olsanız izlemezsiniz. Bir orada aşağıdan bak.
Ya bu, bu arada şş, şimdiye kadar attığımız videolar otuz bin civarında izlenmiş.
Şuradan buradan bir abone olun ya. Bazıları parayla abonelik falan yapıyorlar öyle. Subscribe oluyorsunuz falan. Bizde öyle değil yani.
Parayla abonelik mi varmış?
Bedava bir şey yok. Şey var ya özel şeye giriyor.
Ha şey Only OnlyFans. E ne yapacağız? Soyunacak mıyız şimdi kamera karşısında?
<laughs> Bilmiyorum.
Yok abi öyle bir şey. Yok abi.
Yok.
Ay kendine iyi bak Kardo.
Sen de kendine iyi bak Arda. Görüşürüz.
Şş, bana bak kilo alma Hatay'da ha. Mangalları mangalları şişleri.
Az, az yiyorum.
<laughs> Az yiyorum sık sık yiyorum.
Aynen. İki öğün yiyorum sadece.
Kendine iyi bak.
Sen de kendine iyi bak. Görüşürüz.
C ile iyi bak. Hadi kapat.
Samimiyet önemli olan.
C ile kapat.
Haydi C ile. Bzzzt, elektrik geldi.
C.
Bzzzt.
Cardo. C ile. Cardo diye yazılır. C ile.